Kırşehir'de kendilerini polis olarak tanıtıp emekli bir kadını dolandıran beş şüpheli gözaltına alındı. Mahkemeye çıkarılan şüphelilerden üçü tutuklandı. Olay, kent merkezinde meydana geldi. Emekli E M'yi telefonla arayan şüpheli, kendisini polis olarak tanıttı. Ziynet eşyaları ve parasının bir hırsızlık olayında kullanıldığını söyleyen dolandırıcı, incelenmek üzere bunların polise teslim edilmesi gerektiğini belirtti. Bunun üzerine Emim, evine gelen kişiye yaklaşık bir milyon yüz elli bin lira değerinde altın ve parasını teslim etti. Bir süre sonra dolandırıldığını anlayan kadın, durumu polise bildirdi. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi ekipleri, güvenlik kameraları ve telefon kayıtlarını inceleyerek şüphelilerin kimliklerini tespit etti. Ardından Antalya, Yozgat ve Şanlıurfa'da eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonda N C, E K K, İ A, B Y ve C I A yakalanarak Kırşehir'e getirildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden N C, İ A ve C I A, çıkarıldıkları nöbetçi hakimlikçe tutuklandı. Diğer iki zanlı ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.